Olay, İlkadım ilçesinde bulunan Barış Bulvarı üzerinde meydana geldi. Samsun'da etkili olan sağanak yağış sonrası bazı cadde ve sokaklar göle döndü. Bu sırada eğimli olan bölgelerde ise sel suları önüne ne geldiyse alıp götürdü. 58 yaşındaki Orhan Çiftçi ise motosikletini dükkanın içerisine almak için dışarı çıktı. Sel şiddetiyle dengesi bozulan çiftçi, motoruyla birlikte sel sularına kapıldı. Metrelerce sürüklenen yaşlı adam bir arabanın altında kaldı. Bu sırada yükselen suyun etkisiyle boğulma tehlikesi yaşayan adamın yardımına gençler yetişti. O anlar ise güvenlik kameralarına yansıdı.
Sabahleyin ota yıkamaya arabamı getirmiştim. O zaman bir hani yağmur falan yoktu. Bir anda sabah saatlerinde işte yağmur falan bastırınca bu tarafa doğru böyle sel olmaya başladı. Bayağı bir akıntı yükselmişti. Bu amcam da motorunu selden kurtarayım diye kenara çekmeye çalışırken selin daha fazla yükselmesiyle beraber amcam motorla birlikte beraber sürüklenmeye başladı. Ben de hemen bunu gördüm. Müdahale etmek için koştum. Allah'tan bir araba vardı. Arabaya işte çarparak amcam motorun altında kalmıştı. Çarparak durdu. Ben de amcamı çıkartmaya çalıştım. Ben de bu sefer sıkıştım. O anda da Halil arkadaşım çağırmıştım. O Allah razı olsun o geldi yardıma. Yoksa ben de sürükleniyordum.
Telefonla konuşuyordum o sırada. Amcanın böyle aşağı gittiğini görünce beraber aşağı doğru koştuk. Aşağıda arabanın altına falan girmişti amca. Onu çıkarmaya çalıştık falan böyle. Zaten bayağı da şiddetliydi. Ondan sonra sağ olsun bir arkadaş daha yardımcı oldu bize. O şekilde amcayı oradan çıkardık sağ salim.
Şimdi arkadaşların dediği gibi yağmur normal yüzde şey yaparken, yağarken ben de oraya bir halı gibi bir şey geldi. Halıyı alayım derken arkadaş geldi. Arkadaş da şemsiye tutarken motoru alırken motor birden rogel mi patladı ne patladıysa motor bir yattı. Motorla beraber ben de yattım. Hemen hemen 100-150 metre 101'in oraya kadar sürüklendik. Sağ olsun arkadaşlar da yardımcı oldu. Allah razı olsun. Orada bir ucuz vaziyette atlattık.